Sizlerle nasıl Hunger Games oynayacağını söyleyeceğim. Burada işte şeyler bizim işte bir şeyler girebilirim ama girmeyeceğim. Server name'e istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Games diyeceğim. Buraya sg.lbsg.net yazın. Böyle, evet böyle yazın. Sonra add server deyin. Hunger Games. Yer falan değişmiş. Aa, varmış oyun. Güzel. Eğer skin değiştirmek istiyorsanız öbür videomu izleyebilirsiniz. Orada vardı.
Yusuf sen neredesin?
İşte buradan seçin. Ben oynamayacağım şimdi.
Zeynep burada neye basıyoruz?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.